Bugün Squid Game oyunundayım ve V I P'yim. Şuna bakın arkadaşlar, çok havalıyım değil mi? Etraf altından ve hazineden ibaret. Frontman ise Bebek Sonic. Şimdi buraya gelecek büyük ihtimalle. Kapı açıldığında ona minik bir şaka yapacağım. Kafasına kaka kovası dökeceğim. Ve maskemi kapattım, ben oldum anlayamaz. Aha!
Aa, ne oluyor?
Okay. Thank you.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum kim yaptı, ben yapmadım ki.
Sen yapmadın mı?
Ya iğrenç kokuyorsun. Iy, git buraya ya. Bizim gibi insanlara yakışmıyorsun sen. Git şu üstünü temizle. Kaka kokuyor resmen. <laughs>
Sen yapmadın mı bunu?
Hayır ben yapmadım. Bir anda girdin ve üstüne kaka yağdı. İğrenç kokuyorsun. Git kendini temizle.
Of ya, tamam ben gidip en iyisi kendimi temizleyeyim.
Evet, duyduğuma göre Bebek Sonic duşa girmiş. Duşa girdiği için o sırada kıyafetlerini çıkartmış. Ben de onu frontman kıyafetiyle normal oyuncu kıyafetini değiştireceğim ve askerleri çağıracağım. Sonra askerler onu oyuncu diye oyuna götürecek. Çok eğlenceli olacak eminim. Bakayım, evet duş alıyor.
Bıcı bıcı yapayım, dalinmemiş gibi kokayım.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Neyse. Askerler!
Ne oluyor efendim? Olamaz. Buyurun, neler oluyor?
Hemen hemen şunu alın. Burada bir tane oyuncu var. Duş alıyor. Çabuk bunu oyuna götürün.
Çıkın hemen, çıkın.
Lan ne oluyor oğlum, ben frontman'im.
Ee, emir büyük yerden geldi. V I P oyuncumuzdan geldi. Hemen ama hemen kıyafetinizi giyin.
Tamam sakin olun beyler ya. Emrediyorum size, duyun.
Sen bize emir edemezsin. Hadi kıyafetini giy.
Ulan ben size sonra göstereyim. Şu kıyafetimi giyeyim de. Geçin lan şuradan. Bakayım ki. Ana. Lan bu kıyafet benim değil.
<laughs> Giy onu, giy onu.
Bu benim kıyafetim değil.
Giyeceksin, hemen giy.
<laughs> O zaman o kıyafeti hemen giy. Alın şunu, alın.
Yürü dedim, yürü çabuk giy şunu.
Ya tamam duyun giyiyorum ya.
Hadi ya, bir üstünü giyemedin mi?
Giydim giydim.
Tamam efendim, lütfen dışarı çıkın.
Bana ne hakla vuruyorsun sen? Ben V I P'yim, V I P.
Özür dilerim efendim, çok özür dilerim. Lütfen ceza vermeyin.
Tamam efendim, lütfen kusura bakmayın. Ben onu sonra hallederim. Vuu, hey oyuncu yürü bakayım. Yürü. Sen nasıl girdin ya buraya? Yürü bakayım. Seni şimdi Squid Game oyununa götürelim de. Kırmızı ışık yeşil ışık oyna.
<laughs> Arkadaşlar ben olduğumu anlamadı Bebek Sonic. Şimdi ben onu keyifle izleyeceğim. Bakalım neler olacak. İnşallah Bebek Sonic ölür de gül gül ölürüm ya. Evet, ilk oyun. Tabii ki de kırmızı ışık yeşil ışık. Bebek Sonic, hey şunun gözünü kapatın ya. Böyle olur mu?
Hemen efendim kapatıyoruz.
Olamaz, ben nasıl giyeyim böyle?
Enes.
<laughs> Burada diğer oyuncular da var. Bunlar ne yapıyor burada ya?
Aman Allah'ım. V I P'nin burada ne işi var?
Ha, bu da V I P geldi eyvah.
Ee,
Neyse, hadi iyi oyuncular, iyi oyunlar size. Kolay gelsin.
başımıza bir şey gelmez değil mi?
Teşekkürler V I P.
İnşallah kazanırsınız. <laughs> İnşallah. <laughs>
Yeşil ışık. Neye doğru gideceğim bilmiyorum ki. İnşallah doğru gidiyorumdur. Kırmızı ışık. Bir oyuncu elendi. Eyvah! Eyvah inşallah ben... Aa yaşıyorum. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Bir oyuncu daha elendi. Ana!
Çok korkuyorum.
Allah!
Aa, İnşallah doğru gidiyorum. Duvara yaşlanmışım kanki. Böyle bir şey. Bu ne lan? Şaman kokuyor. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Geçtim geçtim geçtim.
Hadi şuraya ben de. Şuraya kaymadı. Acilen gitmeliyim.
Allah! Allah!
Yeşil ışık.
Git lan!
Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Hey, hey, hey. Kırmızı ışık.
<laughs>
Sen göreceksin oğlum. Beni bir vurdu, onu hatırlıyorum sesini. İnce bir şey. Sen bittin.
Pro mimar, neden vuruyorsun bebek Sonic'e sen?
Ne? Yalan söyleme ya, sen vurdun. Bebek Sonic dinleme onu.
<laughs>
Sesime gel. Buradayım.
Tamam, teşekkürler.
Çabuk.
Yeşil ışık.
Gel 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 gel.
Gel bebek Sonic gel.
Vurma artık, vurma.
Gel elimi elimi tut bebek Sonic gel.
Aa, geçtim. Yaşasın. İşte bu be. İşte bu. Lan sen kimsin lan? Seni döveceğim oğlum lan. Şu bandajı çıkartayım. Sen bittin.
Aa, bu nasıl olabilir ya? Bebek Sonic nasıl ölmez? Nasıl ölmedi ya? Gözleri kapalıydı onun. Aa, neyse, diğer oyunda ben onu halledeceğim. İşte diğer oyuna geldim.
Nerede kaldın ya? Oyun başlamak üzere.
Gel kanka, oyun başlıyor.
Kusura bakmayın, geldim. Hadi başlasın bakalım, ölsünler.
Arkadaşlar önce kim başlamak ister?
Hadi çocuklar siz önden gidin.
Hayır ya ben önden gitmem.
Tamam tamam, ben giderim. Benim adım boşuna pro mimar değil. Her şeyde proyum ben. Bana
Hadi
Hadi bakalım.
şans deyin arkadaşlar.
yürü yürü çabuk.
Hop. Tamam, çok güzel. Hop, tamam. Burası biraz zor. Çok güzel. Hadi hadi. Geçtim. Geçtim. Hop. Tamam, geçtim arkadaşlar.
Sıra bende.
İnşallah geçemez.
Başladım. Başladım.
İnşallah.
Hoppa.
Anam geçiyor.
Hoppa hoppa geçtim.
Olamaz. Geçiyorlar.
Hoppa geçtim. Geçtim.
Anam son ben kaydım. Neyse buraya geçip tekrar frontman olmalıyım. Hadi bakalım. Buradaki gizli geçidi biliyorum. Oh my god. Oh, işte bu. İşte bu. İşte bu. Geliyorum Geliyorum, işte bu, işte bu.
Aa, hayır! Olamaz! Eğlenmedi yine, eğlenmedi. Of, nasıl olur bu? Nasıl olur?
Efendim, efendim, V I P efendim. Burada mısınız?
Kim sesleniyor ya? Ne oldu? Neden geldin? Bize ne söyleyeceksin?
Efendim, efendiler şey, birisi kaçmış.
Ne? Nasıl? Hangisi kaçtı? Hangisi kaçtı? Olamaz! O mu kaçtı? O mavi velet mi kaçtı? Mavi kirpi.
Evet efendim.
Aa! Çabuk onu bulun. Çabuk çabuk.
Tamam, hemen bulmaya çalışacağız onu.
Ulan siz, Allah sizi kahretmesin. Kaçtı. Olamaz. Oradaki kapalı kapıdan geçmiş ve kaçmış. Of ya. Şimdi frontman olacak kesin.
Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Çabuk şu Squid Game kıyafetimi giymem gerek. Lan burası yanlış yer.
Ha?
Yanlış yerden koştum. Allah kahretsin. Ne miymiş ya? Burayı kim tasarladı? Ben tasarlamıştım burayı ya. Çok saçma. Niye böyle bir şey yapmışım? Olamaz. Bu merdiveni çıkıp hemen Squid Game kıyafetimi giymeliyim. Yoksa sonum çok kötü olacak. Beni öldürürler. Hızlı olmalıyım. Çabuk. Askerler kesin beni arıyor. Kesin. Koş koş koş. Bunu yapmam gerek. Sonra Squid Game kıyafetimi giymem gerek. Acilen Squid Game olmam gerek. Squid Game frontman olmam gerek. Çabuk. İşte sonunda ulaştım. Şimdi şifreyi giriyorum. Çok gizli bir şifre. iki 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 iki. İşte açıldı kapı. İşte burada kıyafetteyim. Bittiniz oğlum. Geliyorum, frontman geliyor.
Bu oyun efsane. Frontman de gelmeyecek. Bu oyunu ben yönetebilirim.
Evet, frontman gelmiyor galiba. Sen yönet kanka.
Ee, galiba o gelmiyor. En iyisi ben yöneteyim. Hadi bakalım başlayalım.
Eh, geldim, geldim.
Ha? Olamaz, geldi.
Geldim. Evet, oyunu yönetmeye geldim. Bir takım aksaklıklar oldu.
Hmm. Neyse. Geçsin. Sonrasında ben bu oyunu alacağım. Bu oyun benim olacak. Ha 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 ha.
Evet yarışmacılar, hazırsanız kuvalayı alayım sizi. Çabuk.
Tam o zaman hadi başlayalım bakalım Pro Mimar. Kim kazanacak?
Ne yapacağız ki burada ben bilmiyorum. Ne yapacağız?
Dövüşün ve aşağı düşen ölün.
<laughs> Aa, başla.
Hah, Umi bekle. Bekle vurma. Belki buradan beraber çıkabiliriz.
Hayır, sadece bir kişi çıkabilir buradan. O da ben olacağım.
Dur bekle bir.
Ha ha. Şu eziklere bak ya. Şu an bunun için kapışıyorlar beyler, görüyor musunuz?
Ha ha ha, gerçekten çok komik bu oyun ya.
Evet oyuncular, duyun. Şimdi mavi üçgene geçin ve kulvarlarınızı alın.
Ha ha ha. İkinci round başlıyor. Heyecanlı mısınız beyler?
Çok heyecanlıyım.
Evet, güzel mi beyler? Beğendiniz mi?
Beğendik beğendik.
Sen altın şapkalı olan, sen herhalde çok beğenmedin.
Beğendim frontman, merak etme. Paralar benden geliyor, ayağını denk al.
E şey, tamam o halde. O zaman ben tekrar oyunu başlatayım.
Başlat hadi bakalım. Görelim şu oyunu.
Evet oyuncular, ikinci round başla.
Ah, Umi dur. Buradan çıkamayacağız mı?
Al sana, al sana.
Özür dilerim Umi. Bunu yapmak zorundayım.
Öleceksin. Hayır, ben kaybedemem. Ben kaybedemem. Ben kaybedemem.
Diyorum sana. Hayır, hayır.
<laughs> Bir tane daha fakir öldü. Beyler çok eğlenceliydi. Sonunda birisi kazandı.
Evet tebrikler. Mavi üçgendeki oyuncu sıfır sıfır iki kazandın.
Oh be, kazandım. Boşuna pro mimar demiyorlar bana. Bütün para benim oldu. Yaşasın be.
Helal olsun ya. Bu adam gerçekten azmiyle kazandı. Evet beyler, bence bu Squid Game'de çok güzeldi. dört gelmesi için ne kadar para lazım?
Çok fazla. Hem de çok fazla.
Tamam o zaman bunu sonra görüşürüz. Squid Game Frontman.
Aha, Enes amca demek sendin ha.
Bendim tabii ki. Hey! Sen nasıl vuruyorsun V I P'ye?
Seni şimdi tutuklatacağım. Kolum alay.
Nasıl ya? Para verdim ben buraya bu kadar. Ne yapıyorsun? O paralar, o adamın aldığı paralar benim.
Koyum alay, alın lan şunu buradan.
Hayır, kimse beni buradan alamaz. Evet beyler, çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Koyuma gelsene lan buraya.
Koruma falan yok, koruma yok. <laughs> Tabii ki biz parayı verdiğimiz için bize böyle bir şey bir daha vurma bana. Sakın, yoksa bütün yatırımımı kesmek zorunda kalırım.
Tamam tamam sakin ol. Tamam ben sana sonra konuşacağım.
Ne oluyor burada ya?
Boş verin beyler. Hadi görüşürüz. Çok eğlenceliydi bu Squid Game'de. Hoşçakalın. Bay bay.
Nasıl yaşıyorum ben? Aa, aa, aa.
Ha, o ses de ne ya? Umi, ölmedin mi sen?
Pro mimar yardım et. Ah, bacaklarım.
Nasıl ineceğim bilmiyorum ki. Beni de burada koydular gittiler ya.
Ah, altın at bana altın.
Unuttular beni burada. Hah, olur olur al.
Ah, ah, hayır.
Al hepsi senin olsun al.
Lütfen. Lütfen yapma bunu bana. Hayır. Ah.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Böyle Squid Game videoları için lütfen videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.